on sekiz. Filistin'de Yahudi Tehciri. Önceki bölümde Birinci Dünya Harbi'nin başladığı sıradaki Filistin ve gelişmelere yer verilmişti. Bugünse Birinci Dünya Harbi sırasında ağırlıklı olarak Filistin'deki Yahudi tehciri ele alındı. Harp sırasında Filistin'de yetişen buğday Türk kuvvetlerine yetişmiyor, aksine Halep, Hama ve Humus'tan getirilen buğday Yahudiler arasında paylaşılıyordu. Bunun üzerine bölgedeki Yahudilerin harbin sonuna kadar buğdayın bol olduğu yerlere gönderilmesi planlanmıştı. Ancak bu plan açıklanır açıklanmaz Paris, Londra, Viyana ve Berlin gibi düşman ve müttefik ülke başkentlerinin gazetelerinde şiddetle itiraz edilmişti. Savaşta birbirinin boğazını sıkan ülkeler bile Yahudi tehciri üzerine Osmanlı Devleti'ne karşı birleşmişlerdi. Zira savaşın önemli finansman kaynağı Yahudi bankacılığı, Protestan, Katolik, Anglikan, Ortodoks ve benzeri kiliselerin tamamını camiye karşı çevirmeyi becermişti. Savaşa rağmen Yafa'daki rahat konaklarını, otellerini, portakal bahçelerini yıllardır özenle kurdukları Yahudi yurdunu bırakıp Hama ve Humus kasabalarının kerpiç damlarına ve buğday tarlalarına gönderilmeye asla diye haykırmışlardı. Ancak bu kez sert bir kayaya, Cemal Paşa'ya çarpmışlardı. Cemal Paşa Yahudilerin ileri gelenlerini toplayıp önlerine şu iki seçeneği koymuştu. Kabul etmezlerse Ermeniler gibi tehcir edileceklerdi. Yani evlerini, bağlarını, bahçelerini bırakıp yaya ya da ne rast gelirse onunla buğday tarlalarına doğru yürüyeceklerdi. Veya kabul etmeleri halinde evleri, bağları, bahçeleri için kendi içlerinden bekçi ve bakıcı bırakılarak trenle Hama ve Humus'a gönderilecekler. Savaş sonunda da tekrar mal ve mülklerine kavuşacaklar. Şayet mallarına bir zarar gelirse suçlular en şiddetli şekilde cezalandırılacaktı. Bu seçenekte tek şart Berlin, Viyana, Paris ve Londra'da çıkan aleyhteki yayınların derhal susturulmasıydı. Filistin bölgesindeki bazı Museviler harbin başlamasıyla birlikte İngilizlerden yana casusluk faaliyetlerinde bulundukları gibi gizlice silah da depoluyorlardı. Musevileri bu tür faaliyete yönlendiren ve onlara destek verenler de İngilizlerdi. Cemal Paşa'nın Yahudi tehciri amacının sebepleri arasında Filistin'de mevcut casusluğu önlemek de vardı. Sonuçta Yahudiler Ordu telgrafhanesine giderek iki satırla bu dört büyük ülkenin başkentlerindeki basını susturmuşlardı. Yafa'yı burunları bile kanamadan terk edip Hama ve Humus'a intikal etmişler. Geride kalan Araplar da onların bıraktığı portakallardan birini bile ağız tadıyla yiyememişlerdi. Bu Yahudi zorunlu göçü gene de İtilaf Devletleri tarafından aleyhte propaganda malzemesi olarak kullanılmak istendi. Gazze ve Yafa askeri nedenlerden boşaltıldığı halde Yahudilerin tahliyesi sırasında güya Osmanlı yöneticilerinin görülmemiş zalimane davranışlarda bulunulduğuna ilişkin İtilaf Devletlerinin asılsız yalanları, Yahudilerin kendi açıklamaları, meclis, İstanbul'daki tarafsız gazete ve diplomatik temsilciler tarafından çürütülmüştü. Filistin'de bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yıllarındaki çekirge istilası, Yahudiler de dahil herkesin elindeki tarlaların, üzüm bağlarının ve diğer ürünlerin çoğunu yok etmiş, tifo ve kolera gibi bulaşıcı hastalıklar tüm Filistin nüfusunu etkilemişti. Kudüs ve Safed'de binlerce insan telef olmuşsa da Yahudi yerleşim bölgeleri en azından kendi yiyeceklerini yetiştirebildikleri için daha şanslıydılar. Ayrıca savaşın başlarında Amerika'nın İstanbul Büyükelçisi Morgenthau ve Kudüs Konsolosu Glazebrook'la Alman Yahudi organizasyonlarının çabalarıyla savaş boyunca Amerika Yahudileri tarafından gönderilen yiyecekler ve paralar yardım gemileriyle ulaştırılıyordu. Birinci Dünya Harbi'nde İstanbul ve civarında Yahudiler, Osmanlı Devleti'nin harbin öncesinde Eylül bin dokuz yüz on dörtteki seferberlik ilanına ivedilikle olumlu cevap veren Musevi vatandaşlar da olmuş ve bunlar harp içinde ellerinden gelen yardımı yapmaktan da geri kalmamışlardı. Hatta Çanakkale cephesinde özellikle Rusya kökenli Siyonistler İtilaf Devletleri safhalarında yer alırken Türk tarafındaysa devletin Musevi vatandaşları da Türklerle omuz omuza düşmana karşı çarpışmışlardı.